Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizi insan olarak yarattı ya, İstisnasız hepimiz peygamberler hariç, yani 124 bin kişi hariç demek oluyor bu. Kaç milyar olursak olalım, hepimiz hata edebilir. Günah işleyebilir. Yanlış yapabilir. Karakterde yaratıldık. Hiç birimizin bundan istisnası yoktur. Evet. Bazı kardeşlerimiz yüz üzerinden 99 kirlenmişlerdir. Mümin oldukları için hala kardeşimizdirler. Bazılarımız da Yüzde dokuz kirlenmiştir. Bazılarımız yüzde beş kirlenmiştir. Ama günah, hata, yanlış bizim bahtımızdır. Tövbe edip Allah'a dönüş yaptıktan sonra günahların varlığı yani geçmişimizde günahın varlığı artık bir sorun değildir. Bir ayıp değildir. Samimi, kalıcı, gerçekçi tövbe yapan için kural böyle. Bir Müslüman hem tövbe ediyor, tövbesinde de gerçekçi, kağıt üzerinde lafla camide yapılırken biz de amin dedik şeklinde değil, kalıcı, gerçekçi, istekli, sabit bir tövbe yapıyor. Hem de ben hala günahlarımla yaşıyorum düşünüyorsa bu da bir günah çeşidi. Yanlış bir şey bu. Allah Celle Celaluhu tövâbtır. Yani tövbe edenin tövbesini kabul ediyor. Tabii birisinin malını çaldın da gelip camide tövbe ettin ona tövbe demiyoruz biz. Gerçek tövbe eğer kul hakkıysa o hakkı ödeyerek yapılır bir defa. Ama namaz dahil olmak üzere alkol ve zina ne varsa bütün bunlarda tövbe eden kardeşlerimiz Allah'tan şüphe etmemelidirler. Sen kendin tövben gerçekçi mi değil mi ona bak. Bunun bir boyutu daha var kardeşlerim. Madem biz hepimiz kuluz, şu kulla bu kulu ayırmıyor Allah, yaratılışımız da aynı. O zaman birbirimizin geçmiş, tövbesi yapılmış günahlarına karşı kınayıcı olma hakkı da yoktur. Birbirimize geçmişteki tövbesi yapılmış günahlarla yüklenemeyiz. Allah'ın kapattığını açmamız da bir günah çeşididir. Yani Allahu Teala bir kulu tövbe ettiği için affettiyse biz nasıl o günahının üzerine gidebiliriz? şahsi bir intikamımız için ya bu bizim kibrimizden yani sen çalmış adamsın. Evet tövbe ettin adamın hakkını ödedin. Allah seni affetti ama ben senden iyiyim demek olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir Müslümanı bu şekilde kınamayın. Ola ki Allah onun tövbesini kabul eder, rahmet eder ona. Sen benzer bir bataklığa düşersin. O güldüğün şeyle sendirilirsin kıyamet günü. Bunu unutmuyoruz kardeşlerim. Hadis bu. Dolayısıyla biz Müslüman olarak mümin kardeşlerimizin geçmişteki günahlarını kesinlikle teşhir etmek, onlara geçmiş günahlarıyla yüklenmek yapmayacağımız bir iş olmalıdır. Bunu Ahmet Mehmet filanca filanca Müslüman genel olarak söylüyorum. Bir de özellikle eşlerimizin, çocuklarımızın, babalarımızın yani bizimle akrabalık bağı bulunanların geçmişte yaptıkları günahları tövbe etmişler, temizlenmişler, belki hacca gitmişler, tertemiz olmuşlar. Üzerinden tövbe ettikleri güzel Ramazanlar geçirmişler. Üzerinden yıllar geçmiş. Nasıl yüzlerine vurup sen zamanında şöyle yapmıştın nasıl deriz bu asla ve kat'a mümince bir tavır değil abes bir iş bu bildiğimiz abes yakışa kalmaz bir baba evladına kızı veya oğluna sen filan zamanda şöyle hata etmiştin diyemez dememelidir bu mümince değil e sinirlendim kızdım e bizim ahlakımız mümin kimliğimiz sinirlenince işe yaramayan bir ahlak mıdır özellikle genç yaşta evlenmiş daha çocuk sayılacak 25 yaşında olgunlaşmamış zamanda evlenmiş kardeşlerimiz e mesela eşlerinin kadın veya erkek ayırmıyorum bu konuda belli hatalarını yakalıyorlar o günlerinde doğal mı? Doğal bu olabilir. Annesine karşı, babasına karşı hata etmiş oluyor. Ona karşı bir kusur işlemiş oluyor. Sonra özür diliyor, tövbe ediyor, kapanıyor bu. Aradan geçmiş 20 sene o kadıncağız çocuk doğurmuş, çocuğunu evlendirmiş. E sen bana evlendiğimiz zaman düğün günü böyle yapmıştın demek kesinlikle Müslümanca değil. Asla bizim iman ettiğimiz imanımızla beraber bulunacak dediğimiz ahlakımıza yakışmaz bir şeydir. Seviyesizliktir bu. Düşüklüktür bu. Yusuf Aleyhisselam Allah'ın sevgili peygamberi Yusuf Aleyhisselam yani onu kuyuya atan kardeşlerini kuyuya attılar. Bunun bir şakası yok. Kuyuya atan kardeşlerini yıllar sonra önünde dilenirken gördü. Dilenci oldular onun önünde ondan erzak istediler. Sonra ortaya çıktı ki abi olarak dilendikleri yönetici onların zamanında kuyuya attıkları köle olarak saraya girmesine sebep oldukları suçlu yüzleri kara olması gereken Yusuf'muş meğer ki. Yusuf Aleyhisselam bunları önünde bu şekilde perişan görünce ha siz hatırlıyor musunuz edepsiz herifler demedi. Peygamberce olan, insanca olan, Müslümanca olan sözü söyledi. Ne dedi? La tesrib ale la tesrib Bugün size kınama yok. Allah gafurur rahimdir. Hepimizi affetsin dedi. E bu Müslümanca bir tavır. Yani biz bunu kendimize ölçü almayacağız da neyi ölçü alacağız? Evet. Nefsimiz köşeye sıkışınca sen de böyle yapmıştın diyor de de diye kışkırtıyor ama bu ancak çocukken olabilir. 3 yaşında 5 yaşında sen de filan gün şunu yapmıştın şeklinde olabilir. Büyük insanlar, akıllı insanlar, peygamber terbiyesinden geçmiş kimseleriz biz. Elhamdülillah şeriat ehliyiz. Sünnete iman ediyoruz. Riyazu Salihin görüyoruz. Biz birbirimizin kusurları üzerinden yükselmeye çalışamayız. Asla çalışamayız. Bunu yaparsak seviyesizliktir yaptığımız şey. Hiçbirimiz yarın bir hata işleyeceğiz ve o hata onunkinden daha beter olacak veya olmayacak bir garantisini taşımıyoruz. O 20 puanlık bir hata işlemişti. O 20 puanlık hatadan dolayı sen onu ayıplıyorsun. Kalkarsın sen bir gün sonra, 40 puanlık bir hata işlersin, e Allah katında rezil olursun. O senin yüzüne vurulacak suçlar, daha büyük suç olduğu için toplumun yüzüne çıkamazsın. Yani Müslüman olarak, ahirete iman eden kimseler olarak birbirimizin ayıplarıyla, hatalarıyla uğraşamayız. Bilhassa da e, tövbe edildikten sonra, bunun bir olumsuz tarafı daha var kardeşlerim böyle yapmanın. Yani bir hata işlenmiş, onu melekler kaydettiler, ee, bir bilindi o, sonra tövbe edilince silindi. Veya tövbesi kabul oldu olmadı, o ayrı bir mesele. Yani her hata konuşuldukça bir iz yapar. Konuşula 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 bir beş on derken normlara giriyor bu sefer o. Yani normal gibi oluyor. Mesela bundan 150 sene önce İstanbul sokaklarında birisi elinde bir şişesiyle dolaştığında rahat mı dolaşıyordu? Hayır. Yani bir defa gizli yapıyordu bunu. Dolaşacak olsa da kim bilir her an beni burada linç ederler diye korkuyordu. Şimdi ise tam aksi. Neden? Çünkü o içti, bu içti, onun reklamı görüldü, bunun tabelası görüldü, onun şişesi görüldü derken bira normalleşti. Çıplak gezmekte böyle gençlerin ahlaksız işler yapmaları da böyle. Yani evde de olsa, karı koca arasında da olsa, baba evlat arasında da olsa birbirlerimizin hatalarıyla ona yüklenmek kesinlikle ahlakın dejenere olmasını getiriyor. Kesinlikle bundan kaybeden İslam'dır. Allah'ın muhafazası dışında İslam da erir kardeşlerim. Örnek vermek istemezdim ama hepimiz kıyamet günü imtihana tabi tutulacağız diye yani söylemiş olup vebalden kurtulayım düşünüyorum. Bir de bir hocanın kameraların karşısına, mikrofonların karşısına geçip başka bir hocanın veya başka birisinin isim vererek, belki resim göstererek hatasını, günahını teşhir ettiğini düşünelim. Bu en basit ifadeyle kötülüğün teşhiridir. Bu bir reklamdır kardeşlerim. Ve bu reklamın akabinde evet, o hoca kardeşimiz kimse mesela, niyetini ben bilmiyorum, niyeti açısından belki kötü değil, dinine hizmet etmek istiyordur ama tarif ettiğin şey e, kesinlikle teşhirdir ve bu kötü reklamın kötüsü olmaz kuralına göre ele alınmalıdır. Yani birbirimizin günahlarıyla, hatalarıyla, yüklenmek, kaş yaparken göz çıkarmak olabilir. Hayır bu kaş yapmak göz çıkarmaya değil de bilinçli bir şekilde teşhir etmek, kışkırtmak, kızdırmaksa e zaten dinimiz buna müsaade etmiyor. Yani tekrar o günaha dönmesini mi istiyorsun adamın? Yeryüzünde ne kadar günah işlenirse o kadar mutlu mu olacaksın diye sorulur insana. Bunun için kardeşlerim özellikle de ricam eşler arasında Allah'a salınmış, tövbe edip günahtan temizlendiğimizi düşündüğümüz hatalarımızı yıllar sonra aşmayalım. Açmayalım bunları. Yahu ama çok sinirlendim. Sakla ahirete kalsın. Ahirete kalsın, sevap olarak sana kalsın. Yani bir daha aynı hataya dönmesini ister gibi ya da o hata basitmiş gibi ya da o günaha girdikçe cehenneme girdikçe sen mutlu oluyormuşun gibi tavır hiç doğru değil kardeşlerim asla doğru değil ve bunu çocuklarımıza da yapmayalım ben e, yani yapacaklar diye düşünmüyorum şüphesiz ama Müslüman anneler bir iftar sofrasında bir düğünde yani rastlıyorum ama bildiğim gördüğüm şeyler düğün günü çocuk 25 yaşında evleniyor düğün günü ona sen 12 yaşındayken okula gidiyordun annenin cüzdanından 5 lira almıştın da çikolata almıştın şimdi adam oldun senin çocukların sana böyle yapınca bakalım nasıl olacak e denmesi hiç yakışakalan bir şey değil moral kırmak bir ibadet çeşidi değil bizde onur kırmak bir ibadet çeşidi değildir onur kıran moral kıran kötülüğün reklamını yapan yanlış yapmaktadır kardeşlerim yani biz çocuklarımızdan adam olmalarını istiyorsak onlara kendi yaşlarından 30 sene sonraki günlerinin kimliğiyle konuşmamız, hitap etmemiz lazım. Onların küçükken, çocukken sen anneni üzmüştün, sen yatağa çeşini yapmıştın sözleri, hiç yakışmayan şeyler. Yani biz 25 yaşındaki bir gence 5 yaşındaki hatalarını konuşarak onu 30 yaşına mı çıkardığımızı zannediyoruz. Şeytan bize içki içittiremiyor elhamdülillah Müslümanız. Kumar oynattıramıyor, zina yaptıramıyor diye bu ufak zannettiğimiz çalı çırpıyla cehennemimizi tutuşturamayacağını mı zannediyoruz kardeşlerim? Hiçbir şeyi beceremese bir evlat olarak babasına ve annesine bir tık bir puan daha az sevgi ve hürmet beslemesine de mi sebep olmuyor? Yani aramızdaki muhabbeti düşürüyorsa, sevgimizi azaltıyorsa e biz yanlış yapıyoruz. Nerede kaldı ki dinimiz böyle şeylere izin vermiyor. La yuhibbullahu cahra bis su. Allah Teala böyle kötü şeylerin konuşulmasını sevmiyor. Yani ama yaptı ben yalan söylemiyorum. Yalan söylesem ben buna zaten böyle bir başlık atmazdım. O zaman iftira haramdır. Yalan haramdır. Büyük günahlardandır derdim ben. O senin zaten dikkatine çünkü bak ne diyorsun? Ben yalan konuşmuyorum diyorsun. Demek ki yalanın haram olduğunu biliyorsun. E dolayısıyla bunu konuşmama gerek yok. Ben senin hata olmadığını zannettiğin bir şeyi söylüyorum sana. Yani mesela zamanında A isimli bir köy diyelim. O köylüler çok hırsızlık yaparlarmış. Ne zaman Sultan Fatih orayı fethetmeden önce. Kaç sene oldu Sultan Fatih orayı fethedeli? 580 sene. Ebe mübarek. 580 sene önceki insanlar işte hırsızlık yapmışlar, at çalmışlar, bilmem ne yapmışlar. E şimdiki adamlar babaları Müslüman, kendileri Müslüman, torunları hafız insanlar. Onun konuşulma zamanı mı şimdi? Yani o, o yöreyi öyle anmak Müslümanca mı? Müslümanlığa yakışıyor mu? Diye kendi kendine sormalı insan. Yoksa sen o hatanı mesela diyelim bakır çanak çalıyorlarmış. Yani o yapılsın mı istiyorsun sen? O reklamını mı yapıyorsun olur? Tekrar ediyorum kardeşim. Kitlesel olarak mesela Araplar çocuk gömen adamdırlar. Ya üzerinden İslamiyet geçti o çocuk gömenin ya. O Arap o Arap değil ki şimdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gördü o Araplar. E filancalar şöyleydi. E sen kıl çadırda oturuyordu dedelerin. Çadır çocuğu denmesinden hoşlanacak mı şimdi? Evet bir iki kere kültür olarak anıldığı hoşuna gider gibi olur. Sana soyat haline getirilse rahatsız olacaksın. Biz iyilikleri konuşsak bir zarar etmeyiz ki. Kötülük konuştukça zarar ederiz. Yani bu yalandı, doğruydu. O yaptıydı, yapmadıydı bir, ölçü değil bizim için. Özellikle özellikle hocalar yani öğretmenler talebelerinin sen geçen sene matematikten zaten az kalsın kalıyordun. Şimdi çalıştığında geçebiliyorsun. Niye çocuğun geçmişini karıştırıyorsun? Yanlış bir şey bu. Ben senin abini de okuttum. Ablan da bende okumuştu. Sizin matematikten nasibiniz yokmuş. Sizin sülale zaten zor Kur'an okuyor. Böyle şeyler bu ümmetin düzeyinde değil. Bunlar olsa olsa Çin kültürü olabilir. Yani Çin kafası. Köpek de yiyorlar, yılan da yiyorlar. Onların ağzından bu tip şeyler çıkabilir. Biz helal yiyen, helal içen, helal konuşmak zorunda olan insanlarız. Bu sözler helal değil. Öğretmenler, muallimler, hoca efendiler, cami hocaları yani günahları yüze vurarak, günahla yüklenerek bir iş yaptıklarını zannetmemelidirler. Yatırım çöplük üzerinden olmaz. Yatırım tohum üzerinden olur helal para üzerinden olur. Birikim üzerinden olur. Çöp enkazından gübre olur. Yatırım olmaz kardeşlerim. Anneler babalar kesinlikle çocuklarının geçmişini unutmayı becerem bilmelidirler. Sen doğurduğun çocuğun geçmişini, hatalarını unutmuyorsun. Allah'tan senin 50 yaşında yaptığın hataları unutmasını istiyorsun ama. Adalet mi bu? Sen Allah'tan istiyorsun. Bile bile yaptığın, yediğin, içtiğin haramları, zehirleri Allah'tan affet ya Rabbi diyorsun. İşte Kadir gecesidir, Kandil gecesidir diye. Zavallı çocuğun delikanlıyken yaptığı hataları bir kere telefonda şöyle konuştu. Bir kere merak edip sigaraya tuttu diye öyle bir dosya açıyorsun ki aman Allah'ım Birleşmiş Milletler'e havale edeceksin o dosyayı sanki. Olmaz. Annelik babalık bu değil. Haddimizi bilelim. Yani kendi bindiğimiz dalı kesiyoruz kardeşlerim. İşin özeti bu kendi bindiğimiz dalı kesiyoruz. O çocuk da sonra amcasından bir gün bir dedikodune senin baban var ya biz onunla top oynardık çocukken o var ya hep faulden gol atardı diyecek. Bunun boşa gideceğini zannetme. Senin kaba bir baba olduğunun belgesi olarak amcasından dinlediği hikayeye dayanacak çocuk bu sefer. Geçmişi karıştırmak yanlış bir şey. Hele hele tövbe edilmiş günahlar. Estağfurullah, estağfurullah. Ve son ricamda kardeşlerim eşler olarak birbirimizin hatalarını nasıl konuşuruz? Bazı kaynanalar, kaynatalar güya dam damadına sempatik görünecek. Var ya bu sen senin yanına geldi de böyle bir, yoksa bunu kısa sabahleyin kaldıramazdık biz. Hiç namaza kalkmazdı. Senin hanımın oldu da senin kocan oldu da işte kalkmaya başladı. Yazıklar olsun. Niye o zaman beynamaz kızı getirdin bu Müslümana verdin? Sormaz mı melekler sana bunu? Ne cevap vereceksin? Hayır. Böyle şeyler olmaz. Ailede böyle şeyler konuşulmamalı. E geçmişinde var onun. Sen geçmiş bakanlığı mısın? Savcı mısın sen? Ahlak savcısı mısın? Devlet bile 10 yılda, 5 yılda neyse mururu zamanı uğratıyor, dosyaları kapatıyor. Allahü Teala mururu zaman olmadan bile bir dakika sonra tövbe yapsa kulu tövbesini kabul ediyor. Ya biz göklere, arş-ı alaya, levh-i mahfuza iman ettik kardeşlerim. Oradaki kuralları niye evde mi, evlerimizde uygulamayalım? Allah affedecek. Anne ve baba hala konuşacak, ağabey konuşacak. Yok olmadı bu. Bile bile bindiğimiz dalı kesiyoruz. Ahlak bu değil, merhamet bu değil, annelik babalık bu değil, öğretmenlik bu değil, hoca efendilik bu değil, şeyh efendilik bu değildir. Bu değil. Abi ile kardeş arasına fitne tohumu ekiyorsun, anneliğinin babalığının kalitesini düşürüyorsun. Meselenin özeti budur. Evet nasıl hatalarımızdan içkiydi, kumardı, Allah muhafaza buyursun, tövbe istiğfar etmeye ihtiyacı hissediyoruz. Bu kalitede yani oğluma, kızıma, damadıma, gelinime, babama, kayınpederime, kaynanama, anneme, eşime, kocama vesaire talebeme günahı ile yüklenmek diye bir hata varsa bundan da tövbe istiğfar etmeliyiz. Helallikte talep etmeliyiz. Rabbim dillerimize selamet ihsan etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.